Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdiki kimya dersinde kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği konusunu işleyeceğiz. Bakalım karşımıza hangi tarzda simgeler gelebilir ve bu simgeler bize neyi anlatmak istiyor aslında? Sorularda nasıl karşımıza gelir ve tabii ki günlük hayatta da ne işimize yarıyor, bunlara bakacağız. Şimdi ilk olarak yanıcı maddelerle başlıyoruz. Kolaylıkla tutuşabilen, genellikle sıvı halde bulunan ve söndürmesi zor olan madde grubudur. Yanan maddeler hava ile temas ettiğinde arkadaşlar tabii ki bir yanma işlemi gerçekleşir. Eğer bu hava ile temasını kesersek yüksek ihtimalle de yanma durur. Ama bu işlem yanan maddenin tabii ki cinsine göre kullanılacak materyal de değişir. Yani her yangın, özellikle laboratuvar yangınları suyla asla söndürülmez. Yangın söndürücü kullanmamız gerekiyor çünkü suyla tepkime veren çok fazla kimyasal madde vardır laboratuvarlarda. Peki neler olabilir yanıcı madde? Benzin, tiner, aseton, kauçuk, odun, kağıt, plastik, metanol, etanol gibi ürünler yanıcı madde grubu içerisindedir. Bakın yanıcı maddenin simgesinde iki tane şöyle alev iç içe var arkadaşlar. Yanıcı ve yakıcı karışabiliyor. Şimdi yanıcıda iki alev iç içe, peki yakıcıda nedir diye bakıyorum. Bakın iki alev yok. Burada ortada bir oksijenin O'su var arkadaşlar. Zaten yakıcı, oksitleyici madde olarak ben kimi biliyorum? Oksijeni biliyorum. O zaman hemen O2 yazalım buraya. Bize de bir kopya olsun. Peki yakıcı maddeler yani oksitleyici maddeler, maddelerin yanmasına yani oksitlenmesine yani oksijenle tepkime vermesine ve paslanmasına sebep olan madde grubu. Paslanmak da zaten oksijenle tepkime vermek demek. Bu maddelerle çalışırken deriyle ve gözle temasından tabii ki kaçınmamız lazım. Gözlük, önlük ve eldiven olmadan zaten laboratuvara girmiyoruz. Peki yanıcı madde grubu ile yakıcı madde grubunu da yan yana koymamamız lazım. Herhangi bir böyle çarpma anında birbirleriyle teması sonucunda büyük bir yangın açığa çıkabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki kimler yakıcı? Mesela hidrojen peroksit yakıcı, H2O2 diye bildiğimiz, ozon yakıcı, klorat asidi ya da kromik asit maddelerinin üzerinde bu sembolün olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Peki gelelim aşındırıcı korozif maddeye. Bakın burada bir mermer var ve damlayan madde artık hangi kimyasalsa burayı biraz aşındırmış. Aynı şekilde ele damlamış ve eli de bir miktar aşındırmış. Aşındırıcı korozifin simgesi de bu şekilde. Peki göz, cilt ve diğer dokularla teması halinde aşındırıcı ve yakıcı olabilen madde grubuna biz aşındırıcı diyoruz. Metal, cam, kumaş üzerinde de aşındırıcı etkiye ne yazık ki sahipler.
Peki biz bu maddelerle çalışırken yine göz, cilt ve diğer dokulara teması engellemek için gerekli tedbirleri alıyoruz. Her kimyasalla çalışırken olduğu gibi gözlüğümüz, önlüğümüz, eldivenimiz kesinlikle olması gerekiyor arkadaşlar. Peki sodyum hidroksit gibi, sülfürik asit gibi, hidroflorik asit gibi, fenol gibi maddelerin bulunduğu kaplarda bu işareti görmemiz mümkün. Peki gelelim tahriş edici maddelere. Bakın bir ünlem var ve bu uyarı işaretini bulunduran maddeler ciltte, gözde ve solunum yollarında tahrişe sebep olan maddelerdir. Tahriş edici maddeler vücut ile temas ettirilmemeli tabii ki arkadaşlar ve buharı kesinlikle solunmamalıdır. Bakın buharı dahi solunmamalı ki sıvıların her sıcaklıkta buharlaştığını düşünürsek kesinlikle bu işareti bulunduran maddelerin kapakları kapalı tutulmalıdır. En kısa sürede kapatılmalıdır, yani öyle demek istedim. Peki korunma amaçlı gözlük, eldiven, önlük tabii ki kullanılmalı. Sodyum hipoklorit, etil alkol gibi maddelerin üzerinde yine tahriş edici madde uyarı işareti bulunuyor. Peki patlayıcı maddelere bakalım. Bakın burada bir madde varmış ve patlamış, etrafa bir saçılma olmuş. Buradan kodlayabiliriz. Yanlış kullanıldığında patlamaya sebep olacak kimyasal maddeler. Peki bu maddeler kıvılcım, ısınma, alev, vurma, çarpma, sürtünme etkisiyle patlayabileceği için ateş, kıvılcım ve ısıdan kesinlikle ve kesinlikle uzak tutulmalı arkadaşlar. Kimyasalları zaten daha normal hayatta karşılaştığımız maddelerden daha farklı davranıyoruz. Biraz daha böyle minimalize, hiç asla çarpmadan, dökmeden, onları çok kımıldatmadan kullanıyoruz. Patlayıcı maddelere de en büyük örnek, şurada hatta işaretleyelim, nitrogliserin verilebilir arkadaşlar. Yüksek patlayıcı oranlı bir madde. Peki gelelim zehirli toksik etkiye sahip olan maddelerde. Bakın kuru kafa var. Görseldeki işareti bulunan maddeler zehirli, ağız, deri, solunum yoluyla zehirlenmelere yol açtığı için kesinlikle vücutla temas ettirilmemesi gerekiyor. Kanser riski taşıyor tabii ki bunlarla teması. Hidrojen sülfür, etilen amin gibi maddelerin de kaplarının üzerinde zehirli ve toksik maddeyi görebiliriz. Peki radyoaktif maddelere gelelim. Bunu günlük hayatta da bolca görüyoruz arkadaşlar. AVM'lere girerken, X-ray cihazlarından geçerken ya da MR çektireceğimiz zaman, röntgen çektireceğimiz zaman kapılarda bunları görüyoruz. Tabii ki anlamı çevresine radyasyon yayan madde demek. Canlı dokularda ne yazık ki kalıcı hasarlara sebep olabiliyor.
Ve tehlikeli arkadaşlar. Yani gözümüz görmüyor radyasyonu ama sonuçta orada bir radyasyon olduğunu anlıyoruz bu işareti görerek. En kısa sürede işimizi hallederek ortamı terk etmemiz gerekiyor. Bu işaretlerin bulunduğu bölgelerde tabii ki koruyucu giysilerin bulunması gerekiyor. Belli dozimetrenin üzerinde, dozajın üzerinde olduğu zaman kullanılması gerekiyor. Peki çevreye zararlı maddeler, bakın çevremde ağaç var, balık var, yani bitkiler ve hayvanlar. Bakın buradaki ağaç kurumuş, balık da ters dönmüş, yani ölmüş. Çevreye zararlı maddelerde bu simgeyi görebilirim. Peki insan ve çevre sağlığına zaten zararlı olduğunu söyledik. Havaya, suya, toprağa karıştıklarında oluşturdukları zararlı etkiler uzun süre ne yazık ki gitmiyor. Bu maddelerle çalışıldıktan sonra atıkları doğaya atılmamalıdır, lavaboya dökülmemelidir. Uygun bir şekilde dönüştürülerek atılmalıdır arkadaşlar. Ve kimyasal atık şişelerine yine boşaltabiliriz ve buradan da zaten sırf bu kimyasalları dönüştürmek için çalışan bazı kurumlar var. Bu kurumlarla da anlaşma yaparak tabii ki kimyevi maddeler toplanıyor. Bütün kimyasal maddelerin bulunduğu kapların üzerinde ne yazık ki yer alıyor. Kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği konusunun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.